Türkçe Ders Notları paylaşım kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. Sevgili öğrencilerim, cümle çeşitlerin birinci videosunda ne yapmıştık hatırlayalım. Fiil cümlelerini ve isim cümlelerini bitirmiştik sevgili arkadaşlar. Bugün ise yüklemin yerine göre cümlelerde kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümleleri sizinle beraber işleyeceğiz. Şimdi en son demiştik ki sevgili arkadaşlar, İsimler sesteş olduğunda bunlara dikkat ediyorduk. Nasıl dikkat edeceğiz? Sesteş olan yüklemlere şöyle dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Dikkatle okuyacağız. Artık vakit çok geç. Buradaki geç. Erken, erken karşıtı olan geçtir sevgili arkadaşlar. Köprüden sen de geç. Buradaki geç, geçmek, yani fiil olan, eylem olan geçmektir. Buna lütfen dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Karıştırmayalım. Şimdi yüklemin yerine göre cümleler diyoruz bu videomuzda. Yüklemin yerine göre biliyorsunuz yüklemi sondaysa kurallı, sonda olmayan cümlelere devrik ve hiç yüklem olmayanlara ne diyoruz? Eksiltili cümle diyoruz. Madde madde bunlara şimdi bakacağız sevgili arkadaşlarım. Bakalım kurallı cümleyle dersimize devam ediyoruz. Kurallı cümleler neydi kurallı cümleler? Yüklemi sonda olan. Bakın burası önemli. Yüklemi sonda olan. Başka bir şansı yok. Yüklem sonda olacak. Bu filmi daha önce izlemiştim. Bakın yüklemimiz bizim nerededir? Sonda. Sondaysa biz buna kurallı cümle diyoruz sevgili öğrencilerim. Sondaysa kurallı cümle. Bu sabah çok erken kalktım. Kalkmak fiili görüyorsunuz. Zaman eki ve şahıs eki almış. Dili geçmiş zaman ve ben ekini almış. O zaman yüklemimiz sonda olduğu için yine kurallı diyoruz. Sınavlarımız haftaya başlayacak. Kurallı diyoruz. Başlayacak. Ecek acak ekini almış. Kitap okumayı çok severim. Sevmek fiiline er ar geniş zaman ve ben şahıs eki gelmiş. Yine yüklemi sonda olduğu için kurallı cümle diyoruz. Nasıl ayıracağız bu kurallı mı değil mi? Yüklemini bulacağız sevgili arkadaşlar. Yüklem neydi? Şahıs eki alan ve sevgili çocuklar kip eki alanlar. Bunlar zaman eki de olabilir. Dilek kipleri de olabilir. Bunları lütfen fark edelim. Öğelerin dizilişine göre cümleleri bulurken dikkat etmemiz gereken nokta önce yüklemin belirlenmesi. Eğer yüklemi belirlersek gerisi kolay sevgili arkadaşlar. Sizi arayan bendim. Bakın dili geçmiş zaman almış ve ben şahıs ekini almış. Bakın yine arayan sözcüğü değil, Ben sözcüğüdür yüklemimiz. Yüklem isim olabilir ama sonda olduğu için buna da yine sevgili öğrencilerim kurallı cümle diyeceğiz. Yüklemin yerine göre kurallı diyeceğiz. Sorularda gelir. Yüklemin türüne göre aşağıdaki cümlelerden hangisi farklıdır diye sorabilir. üç tanesi yüklemin türüne göre fiil, bir tanesi isim olabilir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Yüklemi yerine göre üç tanesi kurallı, bir tanesi devrik olur. Yine bunlara dikkat ediyoruz. İş insanın aynasıdır. Bakın. İnsanın aynasıdır. Yüklemi aldım, yazdım. Şimdi burada insanın aynası dediğimizde insanın ın ineki görüyorsunuz. Burası isim. Ve burası da tamlayan ekidir. Ayna isim, aynası. I, i görüyorsunuz tamlanan eki. Dır ise ek eylem. Bakın burada bir ne vardır? Belirtili isim tamlaması vardır sevgili arkadaşlar. Yüklemimiz bizim belirtili isim tamlamasıdır. Demek ki yüklemimiz tek kelime olabileceği gibi kelime grubu da olabiliyor. Burada da ek eylemle çekimlenmiştir. İkinci konumuz devrik cümleler. Devrik cümleler ise yüklemi sonda olmayan. E nerede olacak mı? Başta, ortada. Çocuklar sonda olmasın da nerede olursa olsun sevgili arkadaşlar. Hani sonda olmayan cümleye biz devrik cümle diyoruz. Sonda olmayacak yüklemi. Bu tür cümlelerde yüklem cümlenin başında, ortasında, sonu hariç herhangi bir yerinde bulunur. Sonu hariç her yerde bulunur sevgili arkadaşlar. Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını. Kurarmış. Bakın. Yüklemi yazıyorum. Kökü kurmak. Er ar geniş zaman eki almış. Ve mış miş ek eylem almış. Yüklemi sonda değil. O zaman biz buna çocuklar yüklemi yerine göre devrik cümle diyorum. Yüklemin yerine göre devrik cümle. Açılan bir gülsün sen. Kurallı hale getirelim. Sen açılan bir gülsün. Nasıl gül? Açılan bir gül. Burada da yine yüklem sonda değil. Devrik cümle. Bu arada açılan gül de sevgili arkadaşlar cümlenin başında kullanılmıştır. Sıfat tamlamasıdır. Nasıl gülsün? Açılan gülsün. Hoyrattır bu akşam üstünleri. Bakın hoyrat.
Hoyrat bu arada isimdir sevgili arkadaşlar. Hoyrattır da hoyrat idir. İdir ekimiz bizim ek eylemin geniş zamanıdır. Bakın ek eylem sürekli karşımıza çıkıyor. Bu ek eylemler konusunda sıkıntı yaşayan varsa diğer videomuzu izlesin. Bir kuş gelir dudaklarından. Kuş sesi gelir. Bakın burada gelmek fiildir ve gelir ekine ne almış? Geniş zaman ekidir sevgili arkadaşlar. Eksiltili cümleler. Eksiltili cümle yüklemi olmayan cümlelere deniyor arkadaşlar. E diyeceksiniz yüklemi olmayan cümle var mı? Evet var. Bunlara da biz eksiltili cümle diyoruz. Eksiltili cümlelerde yüklem olmadığı için anlam tamamlanmamış ve üç nokta konur. Aslında bu tür cümleler okuyucunun tamamlanması istenir. Bu tür cümleleri okuyucunun tamamlanması istenir. Okuyucu tamamlayacak ki sevgili arkadaşlar sizler e, yüklemi koyasınız. Senin yanında ne dert ne tasa, üç nokta bakın. İşte ne tasa kalır, ne tasa var gibi tamamlayabilirsiniz. Yüklemi olmayan cümlelere eksiltili cümle diyoruz. Tamamlanması için sonuna var getirmemiz gerekiyor ve bunlara eksiltili cümle diyoruz. Dağın tepesine çıktığımızda karşınızda uçsuz bucaksız bir ova. üç nokta var ve buna ben eksiltili cümle diyorum. Eksiltili cümle. Yüklemi eksik olduğu için sevgili arkadaşlar buna eksiltili cümle diyeceğim. Anlamlarına göre cümleler. Anlamlarına göre ise cümleler bakın. Cümlede bildirilen eylemin yapılıp yapılmamasına ya da sözü edilenlerin bulunup bulunmamasına göre ikiye ayrılır aslında ve biz bunları ikiye ayırdıktan sonra anlamlarına göre de anlamca olumlu olumsuz şeklinde dörde ayıracağız. Bir diyelim olumlu cümle. Olumlu cümle. Bakın olumlu cümlede kural şudur. Herhangi bir eylemin yapıldığını veya yargının gerçekleştiğini anlatan cümlelere olumlu cümle denir. Burada uçak düştü dediğimde uçağın düşmesi tamam kötü bir durum ama bu bir olumlu cümle çocuklar. Niye olumlu cümle? Evet, eylem yapılmış, eylem gerçekleşmişse biz buna olumlu cümle diyeceğiz. Eylem gerçekleşmeseydi buna olumlu cümle demeyecektik. Olumsuz cümle diyecektik. Kırtasiyeden kalem aldı. Bakın almış. Eylem gerçekleşmiş.
Sevgili arkadaşlar, anlamına göre olumlu cümledir. Eylem gerçekleştiği için. Bugün hava güzeldi cümlesinde eylem söz konusu değildir. Burada ne var? İsim vardır değil mi arkadaşlar? İsim cümlesi vardır. Yine o eylem gerçekleşmiş ama sevgili arkadaşlar yapma değil de olma söz konusudur. Yine olumlu bir cümle. Arkadaşına güzel bir mektup yazdı. Yazma eylemi yapılmış, yani olay gerçekleşmiş. Olumlu cümle diyoruz. Yazmadı deseydi olumlu cümle olmazdı sevgili arkadaşlar. Şimdi mevsimlerden yaz idi. Burada isim cümlesi, isim olan yaz, mevsim olan yaz ve yine olumlu cümle. Geçen hafta dedesi vefat etmiş. Vefat etmek e, birleşik bir fiil sevgili arkadaşlar. Etmek, olmak, kılmak, eylemekle beraber e, kullanılan birleşik fiil yine olumlu cümle. Diyeceksiniz ki e, vefat etmiş, ölmüş, nasıl olumlu cümle? İşte olay gerçekleşmiş. Biz buna bakarız. Cümlede olay gerçekleşmişse olumlu cümle, gerçekleşmemişse olumsuz cümle diyoruz sevgili arkadaşlar. Olumsuz cümle eylemin yapılmadığını, sözü edilen yargının bulunmadığını, gerçekleşmediğini anlatan cümlelere de olumsuz cümle diyoruz. Olumsuzluk ekleri var. Bunlar önemli. Not alabilirsiniz videoyu durdurup çocuklar. M M A, yok, N N, değil, sız, siz, sus, süz gibi ekler olumsuz ekleridir. Bu ekler alan cümlelerde olumsuz cümledir. Kırtasiyeden kalem almadı. Bakın olay gerçekleşmiş mi? Hayır. Gerçekleşmediği için ben buna olumsuz cümle diyeceğim. Olumsuz cümle. Örneklerden devam edelim. Bugün hava güzel değildi. Bakın hava güzel değilmiş. Olay olumsuz. Olumsuz bir cümle. Anlamına göre cümlelerde olumsuz cümle. Bu cümlede olumsuzluk değil sözcüğü ile yapılmış. Değil. Bu yemek çok tuzsuz. Bu yemek çok tuzsuz. Bu cümlede olumsuz bir cümle. Çünkü sız, siz, sus, süz eki de olumsuz yapar. Bu kitap bende yok. Ne demiştik? Varın karşıtı yok. Eğer bir cümlede varsa bu cümle olumsuz isim cümlesidir. İsim cümlesidir. Çünkü varmak fiili de var. Bunu biliyordunuz.
Kimi cümlelerde yok, değil, mame, sız, siz gibi olumsuzluk bildiren unsurlar aldığı halde anlamca olumlu olabilir. Yani bu cümlelere ne diyeceğiz? Yapıca olumsuz olduğu halde anlamca olumlu diyoruz. Yani bir cümlede değil görünce hemen o cümleye e, olumsuz demeyeceğiz. Bize sorulan soruya göre bakacağız. Şunu sorarlar. Yapıca olumsuz, anlamca olumlu olan cümle hangisidir mesela? Örneğe bakalım. Bu basit soruyu çözemeyecek değilim. Burada bir küçümseme var. Yani çözeceğim ya da çözerim anlamı çıkıyor. Yapıca olumsuz olduğu halde anlamca olumludur. Yapıca, bakın burada yapıca olumsuz ama anlamına bakın. Bu basit soruyu çözemeyecek değilim. Tabii ki çözerim. Bu soruyu mu çözemeyeceğim demek istiyor. Çözerim anlamı çıkar. O zaman buna yapıcı olumsuz, anlamca olumlu diyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle sorular çıkıyor. Mesela N N sorularında gene olur. Ne buraya geldi, ne evine gitti. Bakın ikisi de olumlu, yapıcı ama anlamca olumsuz. Yani eve de gitmedi, buraya da gelmedi anlamı çıkıyor. Sevgili arkadaşlar bunlara lütfen dikkat ediyoruz. Dikkat ediyoruz. Arada be, orada beni tanıyan yok değil. Yani beni tanıyan var. Bu çocuk akılsız değil. Yani akıllı. Yapıcı olumsuz, anlamca olumlu. Onun evi yok değil. Yapıcı olumsuz, anlamca olumlu. Var. Çocuk okula gitmiyor değil. Okula gidiyor. Bu cümleler anlamca olumludur. Ama yapıca sevgili arkadaşlar olumsuzdur. Sorulduğu soruya göre bunu yapacağız. Bazı cümleler ise şekilce olumlu olduğu halde anlamca olumsuz olabilir. N N bağlacı cümleleri olumsuz yapar. Kimi cümlelerde ise sevgili arkadaşlar olumsuzluk anlamı bazı ek ya da sözcüklerle sağlanır. Buna dikkat ediyoruz. Ben sizi kırar mıyım hiç? Bakın burada yapıca olumlu ama anlamca olumsuzluk var. Kırmam. Ben sizi hiç kırmam. Burada da tam tersi. Yapıca olumlu ama anlamca olumsuz. Ben sizi kırmam anlamı çıkıyor. Sevgili arkadaşlar. Bu soğuk havada denize mi girilirmiş? Yani yapıca olumlu, anlamca olumsuz. Denize girilmez. Ben bu sözleri söyler miyim? Söylemem anlamı çıkıyor. Yine yapıca olumlu ama anlamca Olumsuz bir cümle sevgili öğrenciler. Evde ne odun var ne kömür. Yani evde odun da yok, kömür de yok anlamı çıkıyor. Anlamca olumsuz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar cümlelerimizden bakalım. Şimdi burada şuna dikkat edin. Tekrar hatırlatayım. Var sözcüğü burada yok anlamında, yani ne ne kelimeleri geldiğinde biz buna yapıca, olumlu ama anlamca olumsuz cümle diyeceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videomuzda cümle türlerinden sevgili arkadaşlar son yapılarına göre cümleleri işleyeceğiz. Yani basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümleyi işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Türkçe ders notları farkıyla esen kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.